Çık.
Elimde öyle bir şey var ki bilseniz asla böyle davranmazdınız.
Bilmek istemiyorum.
Emin misiniz?
Oh be, ben bile rahatladım. Hayır, zaten siz de ayrılamayacaksınız. Niye böyle spor olsun diye eziyet ediyorsunuz ki birbirinize?
Vallahi ben de bilmiyorum başarabilecek miyiz ama dün gece gelmiş.
Gelir tabii. Seni bir de bebişini bırakıp nereye gidecek?
Çok heyecanlıyım Derin. Neyse geç kalıyorum. Taksi çağırdım, onu bir arayayım tekrar durağa. Öpüyorum seni, haber veririm.
Tamam, öptüm.
Ben sadece bir mektup yazdım. Tek bir mektup. Başka hiçbir şey yapmadım. Sonrasında birbirlerini aramadılar bile. Aşkları o kadar güçlü değilmiş. Tek bir hamlede yıkılıp yok oldular. O kadın Ziya'ya layık değildi.
Bu ses kaydını ne yaparsınız? Kime karşı nasıl kullanırsınız bilmem. O sizin probleminiz artık.
Çok boş yapıyorsun. Ne istiyorsun söyle. Eğer Aslı ile Mehmet'in ayrılmasını istiyorsan o iş çok geç artık.
O kadar emin olmayın da. Ben daha fazlasını istiyorum.
Tamam, ben de onu soruyorum. Ne istiyorsun? Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz burada?
O kadının benim yaşadıklarımı yaşamasını istiyorum.
O kadın derken?
O benim yaşadığım küçük düşmeyi yaşamalı. Bu hikayede ezilen ben olmayacağım. Onun piyonu değilim.
Ha, tamam, Seher'den bahsediyorsun. Aramıza hoş geldin. Ha, seni de zıvanadan çıkardı sonunda yani.
Ona bunu yaşatabilir misiniz? Benim yaşadığım küçük düşmeyi yaşatır mısınız?
Dur bakalım. Her şeyin bir zamanı var. Zamanı gelince bakarız.
Kolay gelsin.
Alo. Ben taksi çağırmıştım 12. caddeye. Ne zaman gelir acaba? Tamam, 63 numaranın önünde bekliyorum.